Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz yapay zekanın tehlikesi. Aslında yapay zeka ile ne yapılmak isteniyor? Yapay zeka ile ilgili planı deşifre edeceğiz biiznillah. Uzun zamandan beridir, yaklaşık 90'lı yıllar itibariyle Aşelon programını ile ilgili filmin çekildiğini biliyorsunuz. Az çok izlemişsiniz. Aşelon'da bilgisayar kontrolü ele alıyor. Kameraları, mesajları, telefonları vesaire uydu üzerinden kişinin nereye gittiğini görebiliyor, kaydediyor, yerini tespit ediyor, ona insanlar gönderiyor, ona ulaşıyor. Onu yönlendiriyor. Telefon üzerinden ona komutlar veriyor, dediğini yapıyor. Yaptırmadığı zaman da kötü sonuçlandıraraktan onu ortadan kaldırıyor, yeni birini seçiyor diye belirttiğimiz bir film. Bunun benzeri video filmler daha var fazlasıyla. Şimdi son dönemlerde herkesin ağzında pelesenk olan YouTube'da, Google'da, hatta Facebook, Twitter vesaire gibi sosyal medya ağlarının da bu yapay zekayı kullanarak da farklı platformlara çevirdiğini, albenisi olan, insanları içine çeken, görünürde faydalı gözüken ama insanların bununla ilgili tehlikesi ne diye tam olarak anlaşılmasa da bu filmler bu işi güzel pompalıyor. Yani ileride yapay zeka tehlikeli olacak, insanların işlerini güçlerini elinden alacak, insanları yönlendirecek, robotlar üzerinden insanlığı kontrol edecek ve insanlığı ortadan kaldıracak gibi bir sürü proje içeren filmler izliyorsunuz. En son bunu Netflix'teki bizim de ülkemizde olan işte Kübra filminde dahil burada bunu devreye girdiğini görüyoruz. Yani özellikle Dünyanın Sonu adlı filmde de özellikle en son çekilen filmlerden biri. Burada daha net izleyebilirsiniz. Aslında hepsinde izlediğiniz ve orada da gerçek planlarını deşifre ettikleri sahneler var kardeşlerim. Ama biz genelde toplum olarak bütüne bakıyoruz, bütünden etkileniyoruz. Oysa oradaki mesajdan çok net anlıyoruz ki bunların gerçek planının ne olduğu. Şimdi bu gerçek plana geleceğim. Demek istediğim işte bu yapay zeka televizyonlarda, telefonlarda, mesajlarda attığımız ses kayıtları, görsellerimiz, parmak izimiz, göz tanımlama teknolojisi dahil ses kayıtları, konuşmalarımızı alıyor. Muazzam bir şekilde yeniden bir metini oluşturuyor. Onu karşıda diyelim işte annenizle, babanızla, kim eşinizle, çocuğunuzla konuştuğunuzda siz konuşuyormuşsunuz gibi sizin daha önce kullandığınız tüm veriler içerisinde o kelimelerden cümle oluşturuyor. Kusursuza yakın bir şekilde robotik bir uslup ile karşıdaki insana cevap veriyor, aktarıyor. Bu özellikle bu dünyanın sonu yapay zeka filminde bunu daha net görebilirsiniz. Yani genellikle de biraz dünya dışı varlıklarla genelde ekseriyet olarak bağdaştırırlar. Çünkü o hani dünya istilası, dünyanın sonu istila falan diye adlandırılan aslında istila olmayacak. Dünya korunuyor. Dünyaya girebilecek hiçbir mahlukat yoktur. Allah'ın izni olmadıkça, melekler harici. Ve bunu Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de özellikle onun son nebi olarak gönderilmesi itibariyle o cinlerin o göklere çıkıp artık dinleme yapabilecekleri şey de ortadan kalkmış oluyor. O nedenle dışarıdan dünyaya gelebilecekse yalnızca meleklerdir. Bunlar da rahmani meleklerdir ya da bu şeytani ve şeytani insanlardan, şeytan ve şeytan insanlara azap verecek meleklerdir. Onun haricinde dünyanın dışından dünyaya girebilecek hiçbir Allah'ın izniyle güç, varlık yoktur. Bütün ekseriyeti dünyanın içinde oluyor. Bunu da bize dünya dışı varlıklar olarak cinleri göstermeye çalışacaklar. Projeleri bu. Şimdi bunu yapabilmek için özellikle hadislerde de işte teknoloji durur, elektrikler kesilir konusu da genelde bu filmlerde işleniyor. Doğru mu? Geçen videomuzda da yine belirttik bunu. Bu konuların tamamını içine alan özellikle o ses hemen hemen tüm filmlerde var. Borazan sesi gibi bunu hani sura üfleme gibi baktığımızda ayetlerde burada da öyle. Aslında sura üflemeden kasıt onların, keferelerin, kafirlerin, Batı'nın, Amerika'nın buradaki amacı borazana üfleyip şeytanları, iblisleri harekete geçirip insanlara korku salmak, hileli bir düzen kurmak içindir kardeşlerim. Yani bizim teknolojisine sahip olmadığımızı, şeytanlar, iblisler Hazreti Süleyman döneminden nasıl ona yardımcı olduysalar Allah'ın emri izniyle, şimdi Rabbim deccaliyetle bunları 51. bir bölgede bunlara nasip ediyor. Bu kaderin bir parçası, planıdır, olması gerekiyor. Ama Rabbim yine onların eliyle yeryüzünü tek dünyaya götürdüğü planın sonunda Rahmani olarak İslam'ın ve İslam'ın temsilcileri Mehdi diye adlandırdığımız Zülkarneyn Aleyhisselam ve İsa Mesih'in hükümranlığıyla sonuçlanacak bir durumdur. Bunu belirtelim. Şimdi yapay zekada en büyük tehlikenin gerçekte ne olduğunu size anlatayım kardeşlerim. Aslında ABD ve bu şeytanı yapı, yapay zekanın tehlikeli olduğunu pompalayarak insanlara algı operasyonu yapıyorlar. İyi dinleyin. Bak, algı operasyonu yapıyorlar. Şimdi bunu kullanmalarındaki maksat, amaç ne? Elektrik kesintileri olacak ya, diyorlar ya. Evet, elektrik kesintilerinin olacağını bugün itibariyle söyleyebilirim. Daha önce şöyle diyordum. Olursa sadece kısmı olur. Nasıl? Bir silahınız olur. Hani Türkiye'nin ürettiği köreltme yaklaşık 200 kilometre alanı körelttiğinde iletişim kopuyor ya. İşte Akdeniz'de Fransa gemisinin üzerinde oldu. Kuzey Irak'ta, Suriye'de vesaire gibi. Bu tarzın bunun büyük çaplasını düşünün. 200 kilometre değil, 2000 kilometre alan içerisinde savunmasını koruyabilecek sistemin ülke içine girebilecek tüm elektrik, gemi, uçak, drone neyse bunların sinyalini kesip etkisiz hale bırakmasının büyük çaplısı olarak anlatıyorduk. Yani bunu direkt sizlere bunu paylaşmadık ama şimdi bunu da paylaşmış oluruz. Böyle düşünüyordum. Şimdi bu filmlere bakıp zaman zaman vaktimiz olduğunda izlediğimizde burada şunu gördüm. Bu yapı elektrik kesintilerini inanın çok basit bir şekilde kesecek. Siber saldırıya da gerek olmadan. Neden? Yapay zeka korkusu ile devletleri, milletleri, toplumları, fertleri korku pompalıyorlar. Hani aşıda nasıl Çin'de gösterdiler, patır patır düşen insanlar var, herkesi eve kapatıyordular da. Şimdi yapay zekayı kullanaraktan insanlara, devletlere, ülkelere diyecekler ki bu yapay zeka sizin tüm verilerinizi ele geçirdi. Her şeyi alt üst edecek. Siz ne yapmanız lazım? Yapay zekayı kapatmanız lazım. Ne yapmanız lazım? Fişini çekmeniz lazım. Yani yapay zekayı devre dışı bırakabilmek için tüm elektrik, elektronik ve elektrikli her şeyi örneğin kapatacaksınız, kameraları dahil.
Bu ne demek biliyor musunuz? Bu devletlerin çöküşü demektir. Kendi elleriyle şeytana ve şeytanı devlete ve insanlara uyanların, şeytanın peşinden giden Sufyanilerin, İslam alemindeki başındaki liderlere diyorum, ülkemizdeki başta en büyüğü olmak üzere bunların kuyruğuna takılmış gidiyorlar. Bunların eliyle kardeşlerim, kendi elleriyle elektrikleri devre dışı bırakacaklar. Siz deyin bir gün, ben diyeyim 3 gün, belki bir hafta bu sistemi, yani yapay zekayı etkisiz kılabilmek için bu elektrikleri kestiklerinde yapay zeka hiçbir şey yapamayacak diyecekler. Bunlar da buna inanacak, tabi olacaklar. Çünkü bunlar onlara teslim olmuş, onların emir uşakları, piyonları, içerideki ajanları. Tabi olduklarından dolayı kardeşlerim, devletler savunmasız olacak. Savunmasız oldukları için birlikleriyle, askeriyle, ordusuyla, milletiyle, vatandaşıyla haberleşme, bağlantı, koordinasyon ortadan kalkacak. Bu da çaresizce insanların kaos içinde kendilerini savunma, korunma durumuna getirecek. Kimse kimseye güvenemeyecek. Akabinde onlar 3-5 gün içerisinde bu şekilde tüm devletlere çöktükten sonra sistemler açıldığında da bu sefer diyecekler ki biz yapay zekaya üstün geldik. Lakin işte sizin her şeyinizi yakıp yıktılar falan filan gibi. Yani bizlere tabi olun, bize destek verin. Bunlar uzay ordusu da kurmuş ya gibi. Bu tarz şekilde kardeşlerim devletleri ve milletleri çökertecekler. Kesintisiz bir kölelik şeyi planı içerisindeler. Yani yapay zekanın aslında elektrik kesintilerini yapılabilmesinin alt versiyonu olarak, sebebi olarak pompalanmasının en büyük nedeni bu kardeşlerim. Aksi takdirde kimse elektrikleri gönüllü rızayla, kendi isteğiyle kapatamaz. Çünkü bunu kendi aşelon sistemleri ve diğer verileri üzerinden baktığımızda bir iki örneği olacaktır bunu. Belki 3-5 örneği olacaktır. Bunları televizyonlarda, videolarda, YouTube'da, işte farklı kanallarda, TikTok'ta diyelim, bunu videoları yükleyecekler. Yapay zekanın atağa geçtiğini, saldırıya geçtiğini, ülkeleri özellikle kendi ülkelerinden başlayaraktan işte bu işe soyunacaklarını. Dikkat edin, dizi ve filmlerde özellikle o sistemi, yapay zekayı ortadan kaldırabilmek için kapatıyorlar. Ana bilgisayarı ya da elektriklerini kesiyorlar, fişini çekiyorlar ki harekete geçmesin, saldırı yapmasın diye. Projenin gerçek çözümünü de orada veriyorlar. Ama ne diyorlar? İşte yapay zekadan kurtulabilmen için fişini çekmen lazım, elektriği kesmen lazım. Buna çok net iyi bakmak lazım işte kardeşlerim. Akabinden sonra bunun düzeleceğini anlatıyorlar. Yani siz elektrikleri kapattıktan sonra biz bunlara üstün geliriz, bunlara galip geliriz teziyle ve en sonunda diyecekler biz bunlara galip geldik, yeryüzünde bizi kimse yenemedi, gök ehlini de yendik diye dünyaya tek başına ilan edecekler. Şimdi günümüzde Trump'la Biden'ın tartışmalarını görüyorsunuz. YouTube'da izleyebilirsiniz. Ben de izledim onu. Orada Trump Biden'ı suçluyor. Dünya artık Amerika'ya güvenmiyor, aşağılıyor, aptal yerine koyuyor, salak yerine koyuyor. Bu yaşlı bunağın yüzünden diye anlatıyorken Biden ağzından bir şey kaçırdı. Tabii tercüman da biraz bazı şeyleri keserekten anlatıyor. O da emir eri olduğu için bazı olumsuz cümleler kullanmıyor. Biden ağzından kaçırdığı şey budur. Dünya başkanına saygı duyacak. Bak. Sonra Amerika başkanına saygı duyacak. Amerikan halkı başkanına saygı duyacak. Yani dünyanın başkanı, dünyayı yöneten olarak kendileri olduğunu, dünyayı yöneten Amerika'nın başkanının da dünyanın başkanı olduğunu belirtiyorlar kardeşlerim. Bunlar her şeye hazırlar. Allah işte ağızlarından da çıkartabiliyor, konuşturabiliyor. O nedenle kardeşlerim, dediğim gibi bu yapay zeka aslında elektrik kesintilerinin olabilmesi için pompalanan korku filmleridir. Bu korku filmleri devletleri ve devleti yönetenleri ve bu tarz şirket, büyük çaplı şirketleri tesirine alacak, esir edecektir ve bu şekilde devletler çöküşe gidecektir. Kendi elleri ve rızaları ile sağ gösterip sol vurma projesi olaraktan bunu hayata geçireceklerini ben görüyorum kardeşlerim. En doğrusunu Rabbim bilir. Demek istediğim, özellikle yapay zekanın da hiçbir tesiri yoktur. Evet, verilerimizi alıyorlar, kullanıyorlar, depoluyorlar. Bu doğrudur. Ama bu denli büyük çaplı olabileceği kanaatinde değilim. Sadece bir bu korku, altyapı oluşturma adına kullanılan filmlerdir. Gerçeklik payı %10'u geçmez.
bu işlerde. Yani tamamen ele geçirip dünyayı bu şekilde kesinlikle yapamaz. Ve her filmin sonunda zaten kazanan insanlık oluyor. Bunu da belirtelim kardeşlerim. Bu girişimlerin sonucunda da işte diğer filmlere de baktığımızda hem filmlerde nasıl yapacaklarını hem de çözümü dahil veriyorlar. İyi bakmak, iyi analiz etmek lazım. İşte bu tuzağa düşmemek için uyanık olmak lazım. Gerçi bu vasıfsızların da uyanık olabilme tek dertleri var. Nasıl milletten para alırız, nasıl milleti soyarız, nasıl mültecileri buradan tutmak için batıdan işte peşkeş alırız gibi. Yani bunların derdi de var beleş yaşamak, heybeden para kazanmak, insanları sırtına yükü bindirip zengini daha zengin edebilmek. Akılları tek buna çalışıyor. Bunun haricinde zerre miskal hepsini topla çeyrek adam etmez. Bu kadar basit kardeşlerim. Yani gerçekten de o yapay zekayı koy, bunlardan daha iyi iş yapar. Bu kadar basit. İşte kardeşlerim, elektrik kesintilerinin işte bu vasıfsızlar, beceriksizler, korkaklar, şeytana teslim olan, şeytanın kuyruğuna yapışan, peşine yapışan, şeytanın emir ve yasaklarını uygulayan bu zihniyetler tarafından kendi elleriyle teslim edecekler. Bu hakikaten dikkate değer bir videodur. Bunu değerlendirmenizi ancak aklını kullanan, fikirlerine, araştırmalarına ve ferasetine güvenen, derleyen, toplayan, gerçeğe göre kardeşlerimizin idrak edebileceği bir şeydir. Yoksa sıradan basit insanların basitçe geçiştirebileceği çok klasik, hadi oradan bes, hiç kimse bilmiyor, sen mi biliyorsun mantığıyla hareket eden insanların, kölelerin ta kendileri olduğunu da görmekte fayda var kardeşlerim. Biz zaten kendi açımızdan hamdolsun Rabbimizin lütfu ihsanıyla az çok şeye sahibiz, bilgiye. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. İşine gelen alır, işine gelmeyen almaz, dikkate almaz. Bu da takdiri ilahidir. Allah herkese nasip ölçüsünde verir her şeyi. O nedenle kardeşlerim, onda da hayır var, bunda da hayır var. Alanda da hayır var, almayanda da hayır var. Çünkü Allah ne dilerse o olur. Hiç kimsenin elinde bir şey yoktur. O nedenle kardeşlerim, yapay zeka konusuna özellikle dikkat edelim. Korku pompalanıyor yapay zeka üzerinden ama kendi elleriyle teslim alacaklar. Devletleri, ülkeleri çökertecekler. Bankalar çökecek. Nüfus, hazine hepsi çökecek. Güvenlik, asker, polis, işte jandarma, istihbarat komple çökecek.
Yani bunun çöküşünün sebebi de kendi elleriyle siber saldırı adı altında yapay zekanın etkisiz olması için bu yolu seçip klasik yollarla haberleşelim mantığıyla hareket edecekler. Bu işlere böyle baktığımız zaman işte nasıl teslim olunur, nasıl korkulur, nasıl bilgisiz, cahil, vasıfsız yöneticilerin devlet ve toplumları yönettiğini bu yakın zamanda görmüş olacağız. İnşallah hayırlara vesile olmuşuzdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olun.